Fenerbahçe'de taraftarın beklediği haber sonunda geldi. Günlerdir konuşulan teknik direktör belirsizliği sona erdi ve Sarı Lacivertliler yeni hocasını duyurdu. İstanbul'a adım atan genç çalıştırıcı, kariyerindeki tecrübeleriyle şimdiden büyük merak uyandırıyor. İşte Fenerbahçe'nin yeni teknik patronu hakkında tüm detaylar. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü belli oldu. Fenerbahçe, profesyonel futbol A takımının teknik direktörlük görevine otuz dokuz yaşındaki Domenico Tedesco'nun getirildiğini açıkladı. Sarı lacivertli kulüp, Tedesco ile iki yıllık sözleşme imzalanması konusunda anlaşmaya vardı. Yeni teknik adamın yardımcılığını ise, uzun yıllar Fenerbahçe forması giyen ve takım kaptanlığı da yapan Gökhan Gönül üstlenecek. İmza törenine ilişkin detayların daha sonra duyurulacağı aktarıldı. Sarı lacivertli kulüp resmi sitesinden yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Yeni teknik direktörümüz Domenico Tedesco. Kulübümüzün profesyonel futbol A takımı teknik direktörlük görevine Domenico Tedesco getirilmiştir. İki yıllık sözleşme imzalamak üzere anlaşmaya varılan teknik adamın yardımcılığını uzun yıllar çubuklu formamızı giyen önceki kaptanlarımızdan Gökhan Gönül yapacaktır. Yeni teknik ekibimizin imza törenine ilişkin detaylar daha sonra paylaşılacaktır. Son olarak Belçika Milli Futbol Takımı'nı çalıştıran Domenico Tedesco, Leipzig, Spartak Moskova, Schalke sıfır dört ve Erzgebirge Aue'de teknik direktör olarak görev aldı. Tedesco, İstanbul'a geldi. Almanya'dan kalkan uçakla Sabiha Gökçen Havalimanı Genel Havacılık Terminali'ne gelen İtalyan teknik adamı, Sarı Lacivertli kulübün yetkilileri karşıladı.